Benim hastaların senin beslenme önerilerine tepkisi ne oluyor diye sormamın temel nedeni buydu. Yani bizde iyi beslenme eşittir işte et, süt, yumurta falan gibi algılanıyor ya. O yüzden işte hamile kalmak için iyi beslenmen lazım. Yani et, süt, yumurta gibi bir baskı altında kalıyor olabilir insanlar çevrelerinden ve ailelerinden ve okuduklarından.
Evet.
Böyle bir hani direnç göstermeleri anlaşılabilir o açıdan e, diye.
Kesinlikle. Yani tek seferde değişmiyor insanlar. Tek seferde bir şey söylemeniz, bilgiyi aktarmak, karşı tarafta değişikliği yaratması kolay değil.
Evet.
Onu tekrar tekrar, tekrar tekrar işlemek lazım.
Ben de yakın çevreme böyle hani bahsediyorum işte diyabeti yenebilirsin, şöyle yapabilirsin. Ama diyor doktorlar öyle söylemiyor diyor. Ya ben neyim diyorum, ben de doktorum, ben söylüyorum diyorum. Ama onlar televizyona çıkıyor diyor. <chuckles> Televizyona, televizyona çıkmak için C V gerekiyor biliyorsunuz.
<chuckles> Acilen televizyona çıkman lazım.
Bazı yerlerde yayın yapmış olmak falan gerekiyor sanıyorlar. Oysa danışıklı bir
<chuckles>
Televizyon kanalı olan bir vegan yok mu?
dövüş.
Aslında Artı T V ile başlayabilirsin. Artı T V'de, eee, böyle tanıdıklar falan var ya da söyleyince alıyorlar falan. Benim mesela önermiştim.
Ama işte benim tanıdıklar izlemiyor Artı T V'yi. O yüzden <chuckles> onlara nasıl ulaşacağız?
<chuckles>
<chuckles>
Hep tanıdıklar. Artı T V logosunu başka <chuckles>
Vegan hastane, vegan T V kenara yazalım bunlar yakında.
Vegan.